Çocuklar merhaba. Şimdi parmaklarımız yardımıyla sayıları ve rakamları tanımaya çalışacağız. Evet, başlıyorum. sıfır. Gördüğünüz gibi hiçbir parmağım açık değil. bir. Gördüğünüz gibi bir parmağımız var. iki. İki tane parmağımız açık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.